Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün yani cuma günü sizinle Twitter'dan bir şey paylaşmıştım. Yeni bir projeye girdiğimi, daha doğrusu YouTube'da yeni bir konsept ile devam edeceğimi paylaşmıştım. Aslında benim amacım burada size aza tamah etmenin sonucunu göstermek olacak. Yani belki beğenmediğiniz oranlarda elde ettiğiniz karın sürekliliği olursa nerelere gideriz bunu görmek olacak. Bu konseptimin amacı. Şimdi normalde ben Avgeo hissesindeydim. Tabii ki de hala ondayım ve beklemeye devam ediyorum. Kısa vade al-sat yapmak için elimde tuttuğum hisselerim var. Asuzu, Polho gibi hisseler var. Bunların hepsini bir kenara bırakıp sıfırdan kırk bin T L ile bu projeye başlıyorum. Şimdi bu konseptimde öncelikle kasa olarak kırk bin T L ayırdım. kırk bin T L'yi ayırma sebeplerimden biri ortalama bir fiyat belirlemek istedim. Yani belki bunun bir tık daha azı da mantıklı olabilirdi. Fakat ortalama bir fiyat belirlemek istedim. Bunun fazlası da olabilirdi. elli bin, yüz bin. Fakat tekrarlıyorum. Olabildiğince makul veya ortalama bir miktarla başlamak istedim. Şimdi bu projede ne olacak? Benim bu projeye başlama sebebim aslında tüm borsacılara az bir kar oranıyla, yani yüzde on ki yüzde on aslında az da değil. Fakat genel olarak yüzde on beğenilmez. Yani sen bugün üç liraya bir hisse alırsın, üç otuz olur. Öyle fazla sevinmezsin yani. Dersin ki üç altmış olsun, dört olsun, dört ellide satarım, beş olsun, bilmem kaç olsun. Beğenmezsin yani, tatmin etmez. Fakat burada yüzde onun önemini göstermek için bu projeye başlıyorum. Şimdi bu proje ne olacak? Ben burada aslında günlük olarak kendi bir nevi anı gibi kullanacağım bir kanal haline getireceğim YouTube'u. Kimseye yatırım tavsiyesi olarak vermeyeceğim. Vermiyorum zaten. Alın, satın, tutun demiyorum. Sadece kendi hareketlerimi paylaşacağım. Ve böyle bir tablo hazırladım. Dediğim gibi kırk bin T L ile başlayacağım. Hedefim yüz işlemde parayı yaklaşık olarak yüz bine katlamak. Evet, yüz bin katına katlamak. Tabii ki de bu çok ütopik. Belki rüya. Büyük ihtimalle aşağı girip bu kolpa falan yazanlar da olur. Onlara cevap vermeyeceğim. Fakat hedefim bu. Bunun için çalışacağım. Bunun için sabredeceğim.
En azından bu yolda vaktimi harcayacağım. Belki yüz seferde yüzde on yakalayamam, elli seferde yakalarım, belki otuz seferde yakalarım, belki on seferde yakalarım. Fakat bu yola çıkacağım. Tabii ki de bu yola çıkarken önemli şartlar var. Mesela para hiç çekmemem lazım. Neden para çekmemem lazım? O zaman bu tablodaki dengeler şaşar. Ben aslında Mart beri portföyümü gayet iyi bir oranda katladım. Bilmiyorum sizde durumlar nasıl? Katlayan var mı? Kazanan var mı? Bilmiyorum. Fakat ben portföyümü iyi katladım. Fakat bu katlayışta büyük oranlarda da kazandığım parayı çektim. Yani aslında o parayı tekrar yatırım için kullanmadım. Bu da belki bir tık negatif olabilir. Belki o paraları da kullansam şu an çok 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 daha fazla param olacaktı diyebilirim. Fakat bir şekilde gündelik hayatımda da o parayı hissetmek, yaşamak istedim. O yüzden de çektim. Fakat bu projede dediğim gibi parayı çekmeyeceğim. Yani kazandığım miktarı çekmeyeceğim. Burada görüyorsunuz hisse adı. Tabii ki de burada alacağım zaman yazacağım tek tek. Şu an bilmiyorum hangi hisseyi alacağımı. Alış fiyatı, satış fiyatı tabii ki de yüzde onuna satacağım hep. Benim oranım yüzde on. yüz seferde yüzde on yapmak istiyorum. Bu benim hedefim. yüz sefer olmaz, tekrarlıyorum. yüz sefer olmaz, on sefer olur, on beş sefer olur, otuz sefer olur. Ama en azından bu yolda çabalarım. Burada kar ettiğim miktar, kar zarar oranı bu zaten sabit. Kasanın son hali, hisseye giriş tarihi, çıkış tarihi. Aslında bu çok önemli değil ama yine de kendimin başarı oranını görmek için burada giriş ve çıkış tarihlerini hesaplamak için koydum. Çünkü aslında bu işte kritik olan şey bana göre olabildiğince kısa zamanda gidecek hisseyi bulmak. Yani ben bir hisseye girerim, bir buçuk ay sonra yüzde on yaparsa e, bu benim için çok büyük bir başarı mı değil gibi. Yani benim girmem, girdiğim hisse kısa bir zaman diliminde, belki bir gün sonra, belki iki gün sonra, belki o hafta içinde, beş gün içinde yüzde on yapmış olması gerekiyor ki ben bu hedefimi olabildiğince kısa sürede tamamlayabileyim. Şimdi yüz seferde yüzde on dedik. Her gün tavan gitse, her gün tavan gidecek hisseyi yakalasam en az yüz gün yapıyor. Yani bu hedefim aslında benim belki bir yıllık, bir buçuk yıllık, iki yıllık, tabii ki de bunlar da iyi ihtimaller. Belki üç yıllık bir proje. Dediğim gibi burada ben göstermek istediğim şey, hani hep bir söz vardır ya, taşı delen suyun gücü değil, sürekliliği diye. Hep görürüz, şıp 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 damlar su, Normalde o damlayan su kimse inanmaz taşı delebileceğine ya da oyuk yapabileceğine. Fakat binlerce yıldır o şıp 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 akan su şu an baktığınızda taşı oymuş, belki de delmiş olduğunu görürsünüz. İşte aslında önemli olan şey bu, süreklilik. Bu sürekliliği yakalarsak başarıya da gideriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi para çekmemek en büyük şartımız. Şimdi burada birazcık birlikte inceleyelim istiyorum. Sizin de görmeniz gereken bazı şeyler var diye düşünüyorum. Başladık. on kez yakaladığımızda yüzde onluk hisseyi paramız doksan dört bin T L oluyor. Burada aslında dikkatinizi çekmek istediğim bir başka nokta daha var. O da başlangıca göre kar zarar. Yani on sefer yüzde on yakaladınız dediğim gibi. Burada ben kırk bini kendime göre yaptım. Eğer siz isterseniz başka bir miktar deneyin ve hesaplamayı yapın. kırk bin T L ile girdiğinizde on kez yüzde on prim yapan hisse yakalarsanız paranız doksan dört bin T L oluyor. Yani yaklaşık yüzde yüz elli dokuz gibi bir oran artış yakalamış oluyorsunuz paranızda. Peki şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer ki yirmi beş sefer yüzde on yakalarsanız eğer artık sonrasında ilk başta yatırdığınız para kadar para kazanmaya başlıyorsunuz. Yani bu muazzam bir şey. yirmi beş kere yüzde on yakaladıktan sonra ilk yatırdığınız para kadar para kazanmaya başlıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Paranızı ona katlıyorsunuz. yirmi beş seferde. Tabii ki de bunun çığ etkisi, hani kar topu gittikçe büyür ya. Burada bir kar topu etkisi olacak. Neden? İşte tam da dediğim gibi yirmi beş seferde artık yatırdığınız parayı her sefer kazanmaya başlayınca paranız gittikçe çoğalacak. Ve buraya baktığımızda aslında otuz beşinci seferde param bir milyon T L olacak. Eğer ki otuz beş kez yüzde on yakalarsam. bir milyon T L gayet iyi. Ama ilginç bir şey var. bir milyon T L olduktan sonra ben artık tek seferde, yani tek seferde yüzde on yakaladığımda yüz bin T L gibi bir para kazanacağım ki bu benim ilk başta yatırdığım paraya göre iki buçuk katına tekabül ediyor. Bu muazzam bir şey. Ve burası artık hayal dünyası gibi bir yere dönüşüyor. Fakat şu an için hayal olabilir. Gün gelir burada yine konuşuruz birlikte. onuncu seferi konuşuruz. Deriz ki şaka maka onuncu sefere geldik deriz. Son durumumuzdan bahsederiz. Gün olur on beşi konuşuruz. Gün olur yirmiyi konuşuruz. Bu böyle ilerler. Dediğim gibi vakit sıkıntım yok. Bir yılda da olur, iki yılda da olur, üç yılda da olur. Fakat dediğim gibi en az yüz güne ihtiyaç var. Yani matematiksel olarak. Ha şöyle bir şey olur mu? Diyelim ki Bir gün içinde yüzde on aldın, sattın, başka bir hisseye girdin, orada da yüzde on aldın. Böyle bir şeyler, böyle ihtimaller var matematiksel olarak ama çok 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 düşük ihtimal olduğu için bunu direkt saymıyorum ve yüz günde yüz hisse ihtimalini varsayıyorum ki bu da en iyi ihtimal olarak varsayıyorum. üç günde bir hisse bulsam bu tabloyu tamamlamam bir yılı alıyor ki bu da bana göre iyi ihtimal. Çünkü üç günde yüzde on gidecek hisseyi bulmak kolay değil. Gerçi dün hemen hemen yüzde on gidecek hisseyi buldum. Asuzu dedim. Asuzu bugün tavan oldu. Fakat ki Asuzu'yu da almıştım aslında. Fakat bu listeye koymayacağım Asuzu'yu. Sıfırdan başlayacağım bu liste için. Fakat dediğim gibi düşük ihtimal ama çabalayacağım, uğraşacağım ve bu yaptığım projenin sonucunda aslında size yüzde ona tamah etmenin, yani aslında yüzde onla yetinmenin ne kadar önemli olduğunu. Aslında burada önemli nokta yüzde on da değil. yüzde bir de diyebilirsiniz. Yani yüzde bir deseniz bu kadar yüksek sayılar çıkmaz belki ama yine muazzam sayılarla karşılaşacaksınız. Buna eminim. Gerçekten eminim. Tabii ki de buna bir de ek olarak bir internet sitesi açmayı düşünüyorum. Orada düzenli olarak siz de takip edebileceksiniz. Benim bu konseptimden hangi aşamada olduğumu, hangi hissede olduğumu, paramın ne kadar olduğunu siz de kontrol edebileceksiniz. Bakalım, güzel bir yolculuğa çıktığımı düşünüyorum. Umarım ki her şey çok güzel olacak. Dediğim gibi yüz kere yüzde on sloganıyla çıkıyorum. Fakat otuz kere de olur. on beş kere de olur. beş kere de olur. Burada önemli olan nokta sabretmek, uygun kağıt yakalayabilmek, gidene atlamamak, yüzde on karda yetinmeyi bilip kağıttan ayrılmak. Yani şöyle bir düşünce kesinlikle ve kesinlikle takınmayacağım. Kağıt bugün tavan oldu, yarın da mı tavan olacak? Yarın da tavan olsa bir yüzde on daha alırım. Kesinlikle böyle bir tavır takınmayacağım. yüzde on görür görmez o kağıttan ayrılacağım. Bu kadar basit. Umarım ki bu listeyi güzel bir şekilde doldurabiliriz. Dediğim gibi bu konseptimle kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Girdiğim hisseler alın kesin yüzde on yapacak tarzı değil. Sadece kendi şahsi düşüncem olup belki zarar ederim. Belli olmaz. Bilmiyoruz çünkü. Yani ben böyle bir liste hazırladım. Direkt girdiğim liste yüzde on yapacak diye bir şart yok. Ya da böyle bir liste hazırladım, bana vahiy gelecek, tak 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 bulacağız diye bir şart yok. Aynı ben yine devam edeceğim. Hisse araştırmaya, uygun hisse bulmaya, grafik analizleri yapmaya yine devam edeceğim. Umarım ki kazançlı ayrılabiliriz. Dediğim gibi hedefim yüz kere de yüzde on. Bu yolculuk bilmiyorum, belki iki yıl sürer. iki bin yirmi ikide belki de bu hayalim ya da bu hedefim başarılı olur. Fakat bu yoldan hiçbir zaman dönmeyeceğim. Diğer bir taraftan aslında bu Hesaba ek olarak diğer hisselerimi tutmaya devam ediyorum. A V G O'yu hala tutuyorum ve tutmaya devam edeceğim. Onlar apayrı, bu apayrı. Çünkü burada benim küçük yatırımcıya göstermek istediğim bir şey var. Azla yetinmeyi öğrenmek ve öğretmek. Sabırlı olmayı öğretmek ve öğrenmek. Uygun hisse yakalayabilmeyi öğrenmek ve öğretmek. Bunları hep birlikte göreceğiz diye ümit ediyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.